Düşüncelisin. Seni düşündüren ne?
İnsan iki kalple yaşayabilir mi Ömer? Biri kendinin, diğeri ise başkalarının. Babalarımıza itaat etmek için gönüllerimize isyan mı edelim?
Yazıklar olsun. Kalbin İslam'a karşı yumuşadı mı yoksa? Eğer içinde İslam'a karşı yönelme varsa, itaat edip açıkla ve onun uğruna zorluklara dayan. O zaman sen beğenimi ve saygımı hak eden bir düşmanım olursun. Ama rahatını korumak için inandığın dini açıklamaktan korkarsan, işte o zaman benim için aşağılanmayı hak eden bir dost olursun. Sana ne diyeceğimi bilmiyorum.
Aksine nasihat ettim bile Hattab'ın oğlu.